LX700, modern otomotiv dünyasının geleceğe dönük vizyonunu temsil eden bir lüks SUV konseptidir. Bu araç, yalnızca bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda teknolojik bir yaşam alanı olarak tasarlanmıştır. Dış tasarımından iç mimarisine, sürüş hissinden dijital altyapısına kadar her detay ileri seviyede düşünülmüştür. Günümüz lüks segmentini aşan çizgileriyle lx700, geleceğin premium SUV standartlarını belirleyen bir model niteliği taşır. Araç ilk bakışta güçlü ve keskin hatlarıyla dikkat çeker. Parlak siyah gövde rengi, SUV'nin hacmini daha etkileyici bir şekilde ortaya çıkarır. Ön bölümdeki geniş ve agresif panjur, Lexus tarzı bir kimlik taşır. Bu panjurun tam ortasında yer alan L benzeri logo, konseptin markasal gücünü vurgular. LED far tasarımı ise ince, keskin ve tamamen futuristik bir yapıya sahiptir. Gövdede kullanılan aerodinamik çizgiler, aracın hem estetik hem performans odaklı olduğunu kanıtlar. Tavan çizgisi belirgin şekilde akıcıdır ve arka bölüme doğru zarif bir eğimle alçalır. Bu durum hem dinamizmi artırır hem de modern SUV tasarım diline yeni bir soluk getirir. Yan kısımda büyük jantlar göze çarpar ve sportif görünümü güçlendirir. Jantlardaki ince detaylar, aracın premium kimliğini tamamlar. Arka tasarımda en az ön taraf kadar etkileyici bir yapıdadır. Kesintisiz LED stop lambaları, araca yüksek teknoloji hissi verir. Arka camın hafif eğimli yapısı, konseptin sportif karakterini ön plana çıkarır. Bagaj kapağı geniştir ve günlük kullanımda maksimum pratiklik sağlar. Arka difüzör detayları ise aracın güçlü motor karakterine gönderme yapar. LX700'ün iç mekanı, lüksün modern yorumunu yansıtır. Kabin içine adım attığınız anda genişlik, ferahlık ve sakin bir ambiyans sizi karşılar. Yumuşak dokulu malzemeler, deri yüzeyler ve parlak metal detaylar profesyonelce bir araya getirilmiştir. Orta konsol, tamamen dijital bir kumanda merkezine dönüştürülmüştür. Geniş dokunmatik ekran, sürücüye hem kontrol hem kolaylık sunar. Gösterge paneli de tamamen dijitaldir ve sürüş modlarına göre değişebilir temalara sahiptir. Direksiyon üzerindeki dokunmatik butonlar, modern bir etkileşim sunar. Sürüş sırasında gereksiz karmaşıklık yaratmayan sade bir tasarım dili benimsenmiştir. Ön koltuklar geniş, çok yönlü ayarlanabilir ve ısıtma soğutma özelliklerine sahiptir. Arka koltuklar da aynı derecede konforlu olup uzun yolculuklara uygun bir yapıdadır. Kabin içi aydınlatma sistemi, farklı renk seçenekleriyle kişiselleştirilebilir. Bu aydınlatma hem iç mekanı şık gösterir hem de dinlendirici bir atmosfer oluşturur.
Premium ses sistemi, kabin için özel olarak ayarlanmış yüksek çözünürlüklü hoparlörlere sahiptir. Müzik deneyimi adeta bir konser salonundaymış hissi yaratır. Gürültü izolasyonu da üst düzeydedir ve dış ortamdan gelen sesleri minimuma indirir. Teknoloji konusunda lx700, çağın ötesinde bir donanım sunar. Araçta gelişmiş bir otonom sürüş altyapısı mevcuttur. Sensörler, radar birimleri ve kameralar aracın çevresini sürekli olarak analiz eder. Bu sistem, hem güvenliği artırır hem de sürüşü daha keyifli ve stressiz hale getirir. Adaptif hız